Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir ekmek tarifimiz var arkadaşlar ama biz bunu normalde köyde bildiğiniz gibi çöreğimize kullanıyoruz. Annemin hep yaptığı çok meşhur yumuşacık çörek tarifi ama ben bunu saçta yapacağım için ekmek diyorum. Şimdi önce şöyle yarım bardak ılık suyumuz var. Suyumuzun içine bir yemek kaşığı şekerimizi attık. Şöyle bir pakette mayamız var. Mayamızı da kattım. Güzelce karıştırıp üzerini şöyle kapatacağım. Kenara alacağım. Bu kabara dursun. Hemen burada iki tane patatesimiz var orta boy. Şimdi şöyle patates ezeceğimizle iki adet haşlanmış patatesimizi güzelce ezelim. Sıcağıyla ezerseniz daha güzel olur arkadaşlar. Soğumaya bırakmadan.
Kapanmadı ya.
Patatesimizi şöyle püre şekline aldı. Yeterli, gayet güzel oldu. Burada bir su bardağı ılık sütümüz var. Sütümüzü ilave ettim. Şöyle güzelce karıştıralım bundan da. Bizim <laughs> kuren çöreğinin aynısı arkadaşlar. Patates, süt. Ondan sonra bazen annem içine yoğurt da koyuyor. Yoğurt da yumuşak yapıyor diye. Ama genelde sütlü yapıyor. Şöyle bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Sıvı yağımızı ilave ettim. Şimdi güzelce karıştırıp yoğurma kabımıza dökecek bu harcımızı. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın nasıl kabarmış. Bayağı taşacakmışmış kenarlarını. Hemen üstündeki kapağını aldım. Şimdi yapmış olduğumuz patatesli harcımızı da mayamızla birleştirdik. Şöyle burada 5 su bardağı unumuz var. Unumuzun yarıdan fazlasını döktüm. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Şöyle yumuşacık bir hamur elde edelim. Güzelce yoğuralım.
Hamurumuz şöyle gayet güzel oldu arkadaşlar. Patatesli olduğu için normalde kenarlarına yapışıyor. Mayası geldi o kendini toparlayacak. Şöyle elimle de aldım. Şöyle yarım su bardağı kadar unumuz arttı. Toplamında 4,5 su bardağı un gitti. Hemen üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Şöyle hamurumuzun mayası gayet güzel geldi arkadaşlar. Artan unumuzdan masamızın üzerine biraz döktük. Hamurumuzun mayasının kokusu çıkması için şöyle güzelce bir karıştıralım. Tekrardan üzerine un serpiştirip toparlayalım. Hamurun kıvamı çok güzel. Böyle yumuşak yoğurun. Elime biraz yapıştı. Ona da yedirmedim. Hemen buradan bakın patateslerimiz gözüküyor tam ezilmeyenler. Ama olsun, acayip güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi gerçekten tavsiye ederim. Biz mesela kışın bunu çok yapıyoruz. Bizim köyde meşhur. Yaparız, bol bol doldururuz dolabımıza, buzluğumuza yani. Kışın bir iki ay yerler. Tabii biz burada yapamıyoruz ama köydekiler ayrı devam ediyor eski şeyin düzeni. Mayamızın şeyi çok güzel gelmiş. Bakın böyle patlıyor şey yaptıkça, yuman tuttukça. Annem görseydi şimdi derdi. Bizim köyün çöreğinin aynısını görmüş İsmail yine diye. Şimdi yumaklarımı tuttum. Şöyle altına biraz un serpiştirip hamurumu merdaneli değil de oklavayla açacağım. İsterseniz merdane de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hamurumuz yumuşak olduğu için ilk etapta altına üstüne unu atalım. Şöyle elimizde de ununu çırpmış olduk. Hemen bunu kenara alıp ikinci hamurumuzda aynı bu şekil açalım. Patatesli hamur illaki çabuk yapışıyor arkadaşlar. Normal hamur gibi değil bu. Patatesine beraber yoğurduğumuz için şöyle elimizle hemen tekrardan büyütebiliyor. Şöyle tavamız ısındı. İlk açtığımız hamurumuzu getirelim hemen.
Şöyle kenarları kabarmaya başladı. Hemen hamurumuzu şöyle bir çevirelim. Bakın arkadaşlar, buradan kabarmaya başladı. Acayip güzel böyle pamuk gibi yumuşacık ekmeğimiz oluyor. Evet, gayet güzel pişmeye başladı. Hamurumuz biraz geç yoğurduk. Eşim işten gelsin, sıcak sıcak yesin diye. Şimdi hava çok bulanık arkadaşlar. Yağmur yağıyor dışarıda. Işığı yaktım ama ne kadar parlak çıkıyor şimdi videom bilmiyorum tam. Hemen bu ilk çöreğimizi, ekmeğimizi alalım. Çöreğimizi diyorum. Köye aklım gidiyor, çörek diyorum ya. İkinci hamurumuz da. Ben biraz ince yaptım. İnceyi daha çok seviyorum. İsterseniz pıtır gibi kabarmasını isterseniz biraz daha kalın açabilirsiniz. Evet, nasıl güzel kabarıyor bakın. Evde çok pratik arkadaşlar. Hemen yoğurup mayası bir 15 dakika sürmedi mayasının gelmesi. Maya şimdi su bardağına kabartalım. Çok hızlı bir şekilde geliyor. Hem de çok yumuşak oluyor. Aynı yaş maya gibi oluyor arkadaşlar. Ön mayasını getirdin mi? Yakmayalım, kırmızı kırmızı pişsin. Hemen bunu da aldık. Şöyle abu vallahi acayip oldu arkadaşlar. Çok beğendim. Pamuk gibi yumuşacık.
Zaten hamurumuz olduğu kadar ince açtım. Normal şey gibi olsun diye şöyle bakın. İstediğiniz gibi dürüm şeklinde yiyebilirsiniz. Yemeğin yanında kahvaltı her şeye çok güzel yakışıyor. Evet arkadaşlar, ekmeğimi bitirdim. Şunların güzelliğine bir bakın. Pamuk şekeri gibi, yemin ederim acayip güzel oldular. Şöyle istediğiniz gibi katlayıp dürüm de yapabilirsiniz dediğim gibi. İçi patatesli. Çok güzel. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinize razı olsun. Hoşça kalın.